Ne çabuk geldiniz siz. Oy kuzum benim gel. Ay canım benim. Beyaz kızım benim. Oy sen kardeş misin sen? Kardeş misin sen? Yoktun 2 gün yoktun kuzum, merak ettim seni gri çocuk gel. Gel mama gel. Gel gel gel. Nasıl sesimi tanıyor? Gel aşkım gel. Beyaz ben sana aşık oldum kızım. Oy bir güzel yürüyüşü var. Gel bebeğim gel aşkım gel. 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 Gel mama. Mama getirdim, mama getirdim. Mama tavuklu tavuklu yeni yeni mama da geldi. Gel bakayım. Gel. Ah, ah, gel. Ah, ah. Gel. Gel. Gel koyalım oraya gel. Gel. Acıkmışlar gel. Akşam geldim getirdim gerçi. Gel bakalım gel. Gel süt de getireceğim şimdi sana gel. Gel. Gel neredesin gel. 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 Yalnız buradan çıkardığını dökersin yere. Böyle bir altlık koyalım ama buraya ben bir şey sereyim ya. Gel çocuğum gel. Gel mama gel beraber yiyin gel. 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 Küçükten siz şimdi küçükten şey yaparsınız. Gel. Gel. Koş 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 koş. Gel. Gel dedeciğim. Ah piş piş. Ah. Oy nasıl güzelsin. Gel. Sen de gel. Gel. Hadi gel. Gelin yiyin. Gel. Koş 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 koş. Koş. Süt de getireceğim de. Heh. Bir sefer yakaladım halen korkuyor. Gel çocuğum gel. Görmedin mi? Gel. Koydum bak kardeşin yiyor. Heh. İn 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 aşağı in. Şaşırdı. Yemeği görmedi koyarken. Odunların arasına kaçınca. Heh. Hadi çocuğum bak yiyor kardeşin.